Türkiye Covid-19 hasta tablosu 31 Ocak 2021. Bugünkü test sayısı 136.418. Vaka sayısı 6562. Hasta sayısı 641. Vefat sayısı 128. İyileşen hasta sayısı 7006. Toplam test sayısı 29.631.422. Vaka sayısı 2.477.463. Vefat sayısı 25.993. Ağır hasta sayısı 1634. İyileşen hasta sayısı 2.362.415. Günlük test ve hasta oranı ise 0.47, günlük vaka oranı ise 4.81. Almanya'da son 24 saatte 11.192 yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 2.206.363'e ulaştı. Bir günde ölenlerin sayısı 399 artarak toplamında 56.945'e yükseldi.